Hep bunu okurum inşallah şimdi muhtemelen inşallah böyle. Canı gönderin okuyayım inşallah bunu böyle. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abdüke ve ene ala ahdike ve vaadike mezteta'tu eûzü bike min şerri ma sana'tu ebu leke bi nimetike aleyye ve ebu bizembi fagfirli fe innehu la zünube illa ente. Bu kadar muhtemelen. Allah kabul etsin muhtemelen, tevbe işte muhtemelen inşallah.